Herkese merhaba, ben Şeyma. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda GRATİS'TEN aldığım ürünlerle makyaj yapacağım. Yüzümü yıkadım geldim. Önce yüzümü nemlendireceğim. İlk önce L'Oreal Paris'in Revitalift Filler yüz serumunu süreceğim yüzüme. Bu şekilde. Evet. Yüz serumunu sürdükten sonra Wet n Wild'ın Primer serumunu süreceğim. Yüzüm çok kuru olduğu için iki serum üst üste sürdüm. Daha sonra Note'un B B Concealer'ını süreceğim. Fondöten kullanmayacağım. Bu yeterli oluyor. Yine GRATİS'TEN aldığım fondöten fırçasıyla concealer'ımı yediriyorum. Far süreceğim için göz kapaklarıma da baz yapıyorum. Bir tık arttıralım. Evet, kapatıcımı sürdüm. The Balm'ın Mail Order Far Paleti. En alttaki açık rengi göz pınarlarıma yakın şekilde süreceğim. Daha sonra en alttaki Autograph. Bunu da kenarlara süreceğim. Daha sonra karıştıracağım. Evet, far karıştırma fırçamı alıyorum. Göz kapağımın çukurundan içe doğru hareketler yapıyorum. Şöyle biraz daha yaklaşayım.
Pigmenti bayağı hoşuma gitti bu paletin. Videoda tam belli oluyor mu bilmiyorum ama bayağı belli oldu şu an. Yine en açık olan Herman B. Green ismi. Onunla kaşlarımın altını, altına ışıltı veriyorum. Göz pınarlarıma. Tamamdır. Daha sonra yine The Balm'ın Cindy Lou highlighter'ıyla şöyle göstereyim. Şeftali tonlarında bir highlighter. Aynı zamanda allık. Çok fazla olsun istemiyorum. O yüzden az süreceğim. Bence yeterli. Bunun ışıltısı bir yetmedi gibi geldi bana. Bu Light'ın highlighter'ından süreceğim. Şöyle parmağımla süreceğim. Çok fazla sürmeyeceğim. Şimdi birazcık dağıtmak için GRATİS'TEN aldığım fondöten fırçasıyla biraz dağıtacağım. Çünkü highlighter biraz kalıp gibi kaldı yanağımda. Şimdi oldu. Biraz da burnuma yapmak istiyorum. Kirpiğimde lifting olduğu için her gün fırçalıyorum kirpiklerimi. Şöyle bir fırça veriyorlar. Bu şekilde daha uzun ömürlü oluyormuş. Ve dönüyor bazen kirpikler. O yüzden düzeltiyor bu fırça. Rimmel London'ın çift fırçalı rimelinden süreceğim. Çok fazla sürmeme gerek yok zaten. Daha fazla kalksın istemiyorum kirpiklerim. Ruj sürmeyi çok fazla sevmediğim için daha önce bende olan Trendyol'dan almıştım bunu. Dudak kalemini süreceğim.
Evet, makyajım bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Beni desteklemek için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.